Mavi, yeşil, kırmızı. Tamam. Şimdi tekrardan aç bakalım bardaklarını. Hızlı bir şekilde açıyoruz. Hazır. Kırmızı, yeşil, mavi. Evet. Yeşil, mavi, kırmızı.
Mavi, kırmızı, yeşil. Evet, bir daha. Biz bakalım, aferin. Hızlı bir şekilde. Söylüyorum, hazır mısın? Söylüyorum. Kırmızı, mavi, yeşil. Kırmızı, mavi, yeşil. Aferin bu üçlüye, bravo size. Yeşil, kırmızı, mavi. Pirit, pirit, pirit. Piriti kaldırmazsan kabul edemem. Yes. Tekrar koy. Çok bastırmışsın ya. Evet, hazır. Başlıyorum. Diğer bardağı bırak istersen masaya. Sakin. Sakin. İşte bu. Başlatıyorum. Hazır. Mavi, yeşil, kırmızı. Bardak düştü, iptal. Evet. Kırmızı, yeşil ve mavi. Olabilir. Onu mu kaldıracaktık piriti? <laughs> Tamam, tekrardan bardaklarını hazırla. Derin, dikkatini toplaman lazım. Hadi bakalım. Olabilir, ilk oyun ya, çok normal. Hazırladınız mı? Söylüyorum. Çok mu bastırdınız? Evet, kırmızı, mavi, yeşil olsun. Heh, tamam, kırmızı, mavi hazır. Söylüyorum. Mavi, kırmızı, yeşil. Mavi, kırmızı, yeşil. Mavi, kırmızı, yeşil. Pirit. Evet, tekrar dizelim. Mavi başta olacak şekilde İpek'cim, maviyi başa al. Kırmızı kenarda olsun. İpek, heh, evet oldu bir tane. Hazır. Yeşil, kırmızı, mavi. Yeşil, kırmızı, mavi. Yeşil, kırmızı, mavi. İpek. Pirit. Kırmızı, mavi, yeşil. Pirit. Aferin. Bir daha dizelim. Kırmızı başta olsun yine. Kırmızıyı başa alalım. Evet. Kırmızı, yeşil, mavi sırasını değil mi? Hazır mısınız? Yeşil, kırmızı, mavi. Pirit. Aferin. Kırmızı, mavi, yeşil. Pirit. Aferin. Bu sefer iyisin İpek. Aferin sana.